Rahman'dan aldım bir müşteri. Ne tarafa bey amca?
Sen sür hele, yolda düşünürüz. Kış günü İstanbul sokaklarında direksiyon sallamak pek kolay değil, değil mi?
Of, hem de nasıl amca.
Taksi senin mi bari?
Benim amca.
Ha. 25 yıl çeyrek asır eder. Çeyrek asırda affetmiyorsan af dilemek aptallık değil midir kardeş ha?
Amca vallahi anlamadım.
Diyeceğim o ki, söyle ona, istediği benim canımsa eğer, orada bitecekse bu iş, alsın canımı.
Amca ne söylüyorsun sen ya? Kimle konuşuyorsun?
Benimle bitecekse bu iş, bitsin, bitir işimi. Ama söylesin, söz versin.
Amca sen yanlış taksiye bindin galiba. Evin neredeyse söyle de bırakayım seni Allah aşkına ya.
Kardeş, biraz önce konuştuğun makinenin kablosunu kesmişsin. Taksiyi çaldığın şoför solak. Bak, tablasını sol tarafa koymuş. Sen sağ elini kullanıyorsun değil mi? Ha? Aynanın üzerindeki fotoğrafa bak. Eğer estetik yaptırmadıysan senin fotoğrafın değil.
İyi misin dayı?
Ha?
Demişti. İyidir demişti.
25 yıl benimle bitecek mi?
Hayır.
Bir zamanlar iki adam varmış. Biri diğerine öyle bir kötülük yapmış ki ikisi de yalnız kalmış. Bunlardan biri iyiymiş, biri kötü. Biri fakir, diğeri zengin.
Biri yaşayacak, diğeri ölecek. Kimin hikayesi olursa olsun.
Kamil? Alo. Kamil neredesin? Alo. Kamil. Alo. Kamil.
Ay. Kamil.
Abi. Abi yetişemedim.
Kim yaptı? Ali mi? Ali mi?
Kamil abi iyi olacaksın. Dayan geldik. İyileşeceksin Kamil abi. İyi olacaksın. İyileşeceksin Kamil.
Bekleyin.
Kamil abi buradayım ben. Ne istiyorsan başını salla anlayacağım ben. Ölmeyecek değil mi? Niye ben? Niye Kamil'e gitmedin Tevfik? Niye beni seçtin?
Ben seçmedim.
Burada olmaz dayı. Adam gibi bir yere götürelim.
Adam gibi yerler soru sorarlar yeğen.
Ölmesine izin vereceğime sorularına cevap verim dayı.
Veremezsin. Senin paran, senin gücün işin bu tarafına işlemez. Aa.
Alıp götüremiyor muyum yani buradan? İyi edip ailesine yollayamıyor muyum? Yani doğrusunu biliyorum ama yine yapamıyor muyum dayı?
Kaçınılmazdan kaçamazsın Ezel. Kaçamazsın. Kamil ya burada iyileşecek ya da burada ölecek. Ezel.
Yapamam. Anlasana dayı, yapamam. Bir tane Ali var. Para için beni sattı. Adam vurdu, benim üstüme attı. Söylersem ailemi öldürmekle tehdit etti. Bu adam katil zaten. Bir tane Ali var, Allah için ölmeyi hak ediyor Ali. Ama bir de öbür Ali var dayı. O adam bana abilik etti. Benim canımı sakınmadı sadece. Gururumu, onurumu sakındı. Bir tane Ali var dayı. Ben sana o Ali'yi hiç anlatmadım. Beni korumaya çalışırken köpek ısırdı bu Ali'yi, hart diye. Şimdi koluna baksan görürsün. Öbürü var. Ama bunu da hatırlıyorum ben. O yara izi gitmemiş. Duruyor kolumda. Bir tane Ali var dayı. Ama öbürü de var. İkisi birden mi ha? Böyle mi oluyor bu iş?
Ya nefret edeceksin ya seveceksin yeğen. İkisini birden yapmaya kalkarsan orta yerden çatlarsın. İkiye bölünürsün.
Yapamam. Yapamam dayı.
Sen yapmayacaksın yeğen. Sen emir vereceksin. Sonra gideceksin. Sen yapmayacaksın. Ben yapacağım. Ben.
Ne konuşuyorlar?
Beni konuşuyorlar.
Sana yerini ben söyleyeceğim.
Evet dayı.
Sana gününü ben söyleyeceğim.
Evet dayı.
Tetiği sen çekeceksin. Ama Ali'yi ben öldüreceğim.
Evet dayı.